Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif dilimli patlıcan köfte yapacağım. Burada görmüş olduğunuz tüm malzemelerin miktarını videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Burada 600 gram kıyma var. 4 adet patlıcanımız var. Büyük boy şeklinde. Daha az sayıda ev hanesi olan, ev halkı olan kişiler bu miktarları kıymayı 400 gramdan patlıcanı 3 adetten yapabilirler. Diğer malzemeleri de oran orantı kavramı içerisinde değerlendirip suyuna kadar dengeleyip miktarı azaltabilirler. Fırında yapacağımız bir borcamın içerisinde veya bir fırın tepsisinin içerisinde yapacağımız dilimli patlıcan köfte nasıl yapılır? Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Yemeğimizi yapmaya öncelikli olarak patlıcanlarımızı soyarak başlayacağız. Patlıcanlarımızın uç kısımlarını şöyle ilk önce patlıcanlarımızı soyarak başlayacağız ve bunu yaparken de şu yeşil kısımlarını şöyle gelişi güzel bıçakla böyle tak diye vurmayacağız. Şöyle biraz açtıktan sonra zayi etmemek için tam belli olduktan sonra keseceğiz. Ardından bıçak konusunda iyi olan arkadaşlarımız bıçak tam olarak patlıcanlarımızı komple soyacağız. Pijama şeklinde çizgili soymayacağız. İnce bir şekilde soyacağız. Bıçak konusunda iyi olmadığını düşünenler de hiç riske girmeyecekler. Soyacakla soyacaklar. Aynı şekilde şöyle uçlarını keseceğiz. Ardından soyacakla beraber iyi bir soyacağımız varsa rahat bir şekilde hiç zarar vermeden en güzeli gördüğünüz gibi soyacak komple soyacaklar bu şekilde. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi bunları ben komple soyayım. Soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı da şimdi şöyle baş parmağımız kalınlığında şöyle şu boyda aşağı yukarı doğrayacağız. Şöyle baş parmağımızın kalınlığında yanlı böyle yanlı böylemesine de olabilir, böylemesi de olabilir. Çünkü fırında piştiği zaman çok aşırı incelmesin. Bu şekilde bu kalınlıkta doğrayalım. Patlıcanlarımızı bu şekilde yapacağımız için çok böyle ince olmasın. İnce olursa gördüğünüz gibi küçük küçük halkalarımız olur. Onun için şöyle madalyon şeklinde olsun. Bir tatlı kaşığı tuzla beraber şöyle tuzlayacağız. 15 dakika bu şekilde tuzun içerisinde acılığının çıkmasını bekleyeceğiz. Sonra yıkayacağız bunu. Şimdi bu 15 dakika beklerken biz köftemizi yapalım. Şimdi dilimli patlıcanımızın köftesini yapmaya geldi sıra. Kasaptan almış olduğumuz burada 600 gram tek çekim. Geniş bir görmemiz açısından fırın tepsisinin içerisine bıraktım. İlk iş olarak içerisine minik bir tane soğan rendeleyeceğim ama soğanımız şöyle orta boy büyüklükte olduğu için bunun yarısını rendeleyeceğim. Küçük bir soğan olması lazım. Şöyle rendemizin küçük kısmından ve tırtıklı kısmından soğanımızı rendeleyelim. Köftemiz İçerisine parça parça olmasın suyuyla beraber. Şöyle yarıya gelince alıyoruz. Bunu ben başka bir şeyde kullanacağım. Şöyle 6 diş sarımsağım var. Onları da şöyle rendeleyelim. Hepsini. Yine köftemize kullanmak üzere 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da şöyle görmeniz açısından pul biber bıraktım. Sıra geldi az yağlı kıymamızı yoğurmaya. Şöyle soğanımızla, sarımsakla ve baharatlarımızla yoğuruyoruz. Köfte vesaire hiçbir şey kullanmayacağız. Az bir miktar kullanacağız. Su kullanacağız. Şöyle bir çay bardağına su bıraktım. Bunun şöyle yarısını bırakacağım. Sağdan sola, soldan sağa şeklinde köftelerimizi yoğuralım. Biz 3 çocuk, 2 yetişkin, 5 kişiyiz. Ona göre bir orantı yaptım. Miktarları ona göre ayarladım. Dediğim gibi 3-4 dakika köftemiz olana kadar şimdi ben bunu yoğuracağım. Evet arkadaşlar, köftelerimizi istediğimiz kıvama getirdik. Yaklaşık 3-4 dakika durumuna göre köftelerimizin ayarladık. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde oldu. Şimdi bir kasemizin içerisine bir miktar su aldım. Şimdi porsiyonlama işlemine geldi sıra. Şöyle elimizin hünerine göre ve yapma stilimize göre kendimiz nasıl rahat edeceğiz? Şöyle köfteleri patlıcanlarımıza uygun boyutta kesim yapacağım. Büyüklükler şöyle cevizden bir tık büyük olsun. Ardından bu köfteleri hazır hale getireceğiz. Yine su yardımıyla beraber hazırlamış olduğumuz köfteleri şöyle yuvarlayacağız. Ve patlıcanlarımıza uygun olacak şekilde şöyle yuvarlak boyutta köfteler yapacağız. Ve şu borcamın içerisine görmüş olduğunuz gibi dizelim. Ortasını bastıralım, fazla şişmesin. Şöyle yuvarlayalım. Ardından şu dört parmağımızın üstüne bıraktıktan sonra dört parmağımız karşıya, diğer dört parmağımız da ileriye bakacak şekilde şöyle basalım ve yuvarlak köfteler elde edelim. Küçük olanlar varsa diğer köftelerden alarak büyüklüklerini dengeleyelim. İyi yoğurmamız köftelerimizin dağılmaması açısından gerekli. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köftelerimizi meydana getirdik. Şimdi bu köftelerimizi sosumuzu hazırlarken ve patlıcanımızı yıkarken dolaba atalım. O esnada da bir miktar çeksin soğuk dolapta. Evet arkadaşlar, sıra geldi biberlerimizi ve domateslerimizi hazırlamaya. Biberlerimizi yıkadım, ayıkladım ve görmüş olduğunuz gibi biberlerin ortasını şöyle tam kesiyorum. Eğer çok ince ise kesmemize gerek yok. Şöyle parmak şeklinde orantılı bir şekilde iki biberimi de doğrayayım.
Biraz güçlü biber görüküyor. Yarım daha şık görükecek. Öbürleri biraz odun gibi görükebilir. Onun için görselliğe dikkat edelim. Sıra geldi domateslerimizi kullanmaya yemeğimizdeki. Yine 2 adet domates kullanacağız. Onları da yıkadım güzel şekilde. Şöyle domatesin kabuklarını ben soyarak kullanacağım üzerine. İsteyenler bunu soymadan da elma dilimi, ayva dilimi tabir edilen şekilde doğrayıp yemeğin üzerine bırakabilirler. Kettle'da suyumuz kaynıyor. Büyüklüğüne göre ister küçükse 4'e, eğer çok büyükse bu şekilde 6'ya bölelim. Yemeğimizin üzerinde kaba görükmesin. Bunları da hazırladık. Sıra geldi yemeğimizin sosunu hazırlamaya. Burada görmüş olduğunuz gibi 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı da domates salçamız var. Bir cam kase içerisinde görmeniz açısından bırakıyorum. 1 yemek kaşığı sıvı yağım var. 1 yemek kaşığı da tereyağım var. Onu üzerine bırakacağım. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şekerim var. Ekledim. Şimdi yapmam gereken, kettle'da kaynatmış olduğum su vardı. Burada 1 litre kadar su var. Bunun yaklaşık 4 su bardağını kullanacağız. Şöyle bir miktar kaynar su ekliyorum. Ve salçamı şöyle sıcak su ile beraber bir açayım. Hepsini dökmeden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi topaklar açılsın. Ardından kalan kaynar suyumu 4 su bardağı şeklinde ekleyeyim. Yetmezse ilavesini yapacağız. Şimdi bu kenarda beklesin. Ben patlıcanlımla köftelerimi bir borcamın içerisine dizeyim. Evet arkadaşlar, sıra geldi. Görmüş olduğunuz patlıcanlarımızla köftelerimizi borcamımızın içerisine yerleştirmeye. Şöyle yapacağız ilk etapta görmemiz açısından. Bir köfte, bir patlıcan, bir köfte. Şöyle baktık, bir ince patlıcan varsa bir küçük patlıcan yanına bırakacağız. Bir köfte daha bırakacağız. Bir patlıcan daha bırakacağız. Bir köfte bırakacağız. İyi olan patlıcanımızdan bir tane daha, bir tane daha. Bu şekilde bir köfte, bir patlıcan, bir patlıcan, bir köfte, patlıcan, bir köfte şeklinde yapacağım. Buradaki büyüklüklere aldanmayın. Piştiği zaman bunlar çekecek. Bir patlıcan köfte şeklinde dizimimizi yapacağız. Baktık arada boşluk varsa şu uç kısımları da şöyle uçlarına bırakalım. Baktık son kısmında köftelerimiz buraya yetmeyecek. Hemen küçük patlıcanlarla şöyle kenarlarını destekleyelim. Ardından yine büyük patlıcanlarımızda kalan kısmını tamamlayacağız. Bazen böyle çift patlıcan da koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şöyle hepsini tamamladıktan sonra kalan patlıcanlarımızı da burasına dizelim. Gördüğünüz gibi 600 gram kıymamızdan bu şekilde borcamımızı tam doldurmadı bile. Evet arkadaşlar, sıra geldi domateslerimizi bırakmaya. Domateslerimizi de şöyle görsel olması açısından hepsi aynı yöne baksın. Şöyle 3, 4, Şöyle. Domateslerimizi herhangi bir yağ vurma işlemi yapmayacağız. Biberlerimizi ama yağ vuracağız. Domateslerimizi de dizdik. Sıra geldi yeşil biberlerimize. Bir parça tereyağımız vardı. Onu da şöyle yemeğimizin üzerine bırakalım. Siz bıçakla keserek bırakabilirsiniz. Dilimli patlıcan köftemizde kullanacağımız biberlerimizi arkadaşlar herhangi bir kazaya neden vermemek olmamak için küçük bir tavanın içerisine yağ bıraktım. Şöyle dikkat etmemiz lazım. Az da olsa bu işler daha tehlikeli küçük oldukları için. Şöyle bırakacağız. 3-4-3-4 kızartalım. Yağımızı soğutmasın. Yemyeşil çıkması açısından. Öyle biber kızartma yapar gibi yapmayacağız. Sadece yeşilliğini kazansın. İlk sertliği geçsin. Şu şekilde parlak olsun. Hemen çıkaracağız. Peçete bir kağıdın üzerine çıkaralım. Evet arkadaşlar, doğru yemek olması için biberlerimizi mutlaka yağ vuracağız. Ardından bu şekilde köftemizin üzerine bırakacağız. Yağ vurmazsak olmaz. Olmayacak bir şey de olur diyemem. Onun için mutlaka bu yağ vurma işlemini gerçekleştirelim, üşenmeyelim. Eğer elimizde patlıcan varsa buraları sıralı bir şekilde patlıcanla doldurabiliriz. Ben bu şekilde dengeli olacağını düşündüm. Siz farklı yaklaşımlar, farklı şekiller yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıra geldi yemeğimizin sosunu bırakmaya. Hazırlamıştık. Bütün suyu alacak mı bakacağız. Genelde aşırı sulu videolarda pek gitmiyor ama yemek esnasında da fırına girince sos çekiyor. Sossuz yemek de aslında çok güzel, lezzetli olmuyor. Şöyle bakalım. Tam bence yetti. Bırakalım. Sıra geldi artık fırınlama. Sıra geldi artık fırınlama nasıl yapacağız onu göstermeye. Yemeğimiz aşağı yukarı hazır. Evet arkadaşlar, sosumuzu verdik. Bir tane yağlı kağıdım kalmış. Bu yağlı kağıdı hemen çeşmenin altında şöyle bir ıslayalım. Fazla sularını salladım. Şöyle fazla olan kısımları şöyle içe bükecek şekilde katlayayım. Orantılı bir şekilde olsun. Şöyle üzerini kapatıyoruz. İlk etapta bir 30 dakika 200 derece fırında pişireceğiz. Kontrol edeceğiz. Baktık üzeri kızarmamış. Üzerine açacağız. Bir 10 dakikada üzerine kızartacağız. Önce ama pişirmemiz lazım. Yağlı kağıdı ıslayıp bu şekilde mutlaka kapatıyoruz. Açık verirsek üzeri yanar. Evet arkadaşlar, sıra geldi şimdi fırınımıza sallamaya. Alt ve üst ısı hazırlanmış 200 derecelik fırınımıza ilk etapta olmak üzere gönderiyoruz. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar an itibariyle tam 30 dakika oldu. Şimdi sonucu görmemiz lazım. Kontrolümüzü yapmamız lazım mutlaka. Kendi başına yemeğimizi bırakamayız. Görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz daha pişmeye devam ediyor. Patlıcanlarımız daha pişmedi. Köftelerimiz daha pişmedi. Aynı şekilde 10 dakika arayla böyle kontrol edeceğiz. Üstünü gene kapatacağız. Açık bir şekilde olmayacak. Alttan üstten pişme devam ediyor. Özellikle üstün yanmaması lazım. Önemli olan kısmı o. Kontrollü bir şekilde devam edeceğiz. Benim fırınım için 200 derecede kaç dakikada pişti ben size aktaracağım. Tam 50 dakika oldu. Tekrar kontrol edelim. Ürünümüzü yakmamamız lazım. Görmüş olduğunuz üzere kağıdımız üst ısıyı engelliyor.
Ve sebzelerimizin yanmasını engelliyor. Ona rağmen görmüş olduğunuz gibi biberlerimiz belli bir noktada kızarmış. Köftelerimiz de istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bir 50 dakikanın sonunda kağıdını alacağım. Bir 5 dakikada üzeri açık bir şekilde pişmesini sağlayayım. Ondan sonra çıkarıp sunumunu yapmak üzere hazırlığıma geçeyim. Evet arkadaşlar, 10 dakikada üzeri açık olarak dilimli patlıcan köftelerimiz hazır oldu. Gayet görüntüsü güzel, hoş ve lezzetli şekilde duruyor gördüğünüz gibi. Hemen servise geçeceğiz. Bir servis tabağı hazırladık. Sol tarafımızda hazırlamış olduğumuz dilimli patlıcan köftemizden tabağımıza uygun gördüğümüz şekilde diziyoruz. Üzerine domates, biberini de bırakacağız. Daha güzel görünmesi için birkaç dokunuş kendimiz yapabiliriz. Normal ev ortamında buna gerek yok. Yemeğimizin sosundan da yemeğimize kaşık kaşık istediğimiz ölçüde ekmek banabiliriz. Kaşıkla ekmeksiz bir şekilde yiyebiliriz. Bırakacağız. Görmeniz açısından bir adet köftenin nasıl ve ne şekilde piştiğini göstermek istiyorum. Patlıcanımızdan aldım, köftemizden aldım. Dilimini kestim. Gördüğünüz gibi 55 dakika içerisinde kapalı. 5-6 dakikada üzeri açık bir şekilde gayet güzel bir şekilde pişti. Patlıcanımızın zaten bir canı yok. Pişmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ev ortamında dilimli patlıcan kebap yaptık. Patlıcan köfte yaptık. Artık ne dersek diyelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize böyle bir kanalım var olduğundan onları haberdar etmeyi unutmayalım. Desteklerimizi benden esirgemeyin lütfen. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.